Herkese günaydın. Bugün cumartesi günü. Ee, ve ben dün çok yorgun olduğum için hem kaybolmanın verdiği stres hem de fiziksel bir yorgunluk yirmi bin adımın verdiği. Ee, şimdi kahvaltı hazırladım kendime. Onu göstereyim size neler yaptığımı. Daha doğrusu bu dünden kalan bir sandviçim. Ee, yaban mersini var. Burada ya ben fıstık ezmesini çok seviyorum. Gidip bundan aldım. Hani bulabildiğim tek fıstık ezmesi buydu. Bir de badem sütlü espresso yani latte yapmış bulunmaktayım. Şimdi bunları yiyeceğim. Bugün bir planım yok açıkçası ama böyle bir sürü yer keşf yani kaydettim yine. Onların açık olma durumlarına bakaraktan çıkabiliriz ama hava çok sıcak. Yani bu sıcakta çıkılmaz. Akşama doğru çıkarız. Onun yerine evde birazcık dinlenelim. Keyfimize bakalım. Ee, kahvenin tadına bakmak istiyorum. Süt çok koymuşum ama güzel yani içilir. Evet, sütü çok olmuş. Herkese merhaba. Ee, bugün cumartesiydi ve evde oturduğum için bazılarının niye cumartesi günü buradasın hani falan diyebilirler. Ama e, açıkçası kendim dinlenme ihtiyacı hissettim. Hani dinlenmeye ihtiyacım olduğunu hissettim ve haftaya daha çok gezeceğimi düşünerekten, çünkü arkadaşım gelecek. Hande geliyor. Ee, onunla birlikte çok gezeceğimiz için hem harcamalardan biraz kaçınmak için hem de birazcık mental olarak ve fiziksel olarak dinlenmek için bugün dışarı çıkmamayı tercih ettim. Ee, onun dışında e, ilk gün yediğim, yani ilk gün pizza haricinde evde yaptığım yemeğin aynısından yaptım. Bu sefer pestosunu az koydum. Çünkü geçen sefer çok buram buram gelmişti ve o tadı beğenmemiştim ve o gün çok iyi bir e, mental sağlığa sahip <laughs> değildim açıkçası. Çünkü ailemi özlemiştim. Bir anda burada ne yapıyorum ben gibi kendimi sorgulamaya başlamıştım. Ama bugün e, bir hafta, neredeyse bir hafta geçti üzerinden ve aynı yemeği yaptım. Daha <laughs> güzelini yaptım. Daha iyi hissederek bugün e, bunu yiyeceğim. E, bugün altıncı günüm olmasına rağmen e, açıkçası bekleyemedim ve ilk videomu YouTube'a attım. Ee, ve onu izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum bunu izliyorsanız. Çünkü e, şöyle kendim video çekmek isterken e, motivasyonumu birazcık kaybettim. Çünkü ben bilgisayarımı getiremedim, edit yapamadım. O yüzden hani ben sürekli e, şey yapmak istedim. Çekeyim koyayım, çekeyim koyayım. Ama e, tabletten yapıyorum, alan yetmiyor, düzgün yük, e, kaliteli olmuyor, hata veriyor ve sürekli böyle işlerle karşıma çıktığım için e, geriden geliyorum biraz ama yine de yüklemek istiyorum. Kalitesi kötü olsa da bunlar benim video günlüklerim Ve e, gün içerisinde yaptığım şeyleri çekmek, anlatmak, o gün anında anlatmak bana çok iyi geliyor. Bunun farkındayım. Ve yapmadığımda kendimi kötü hissediyorum. Çünkü e, bu günlerin e, bana neler hissettirdiğini en güzel video şekliyle, videoya kayıt alarak anlayabiliyorum. Bunları tekrar tekrar izleyerek o havaya tekrar girebiliyorum. Ve bunlar çok güzel günler olduğu için, yani benim e, hayatımda önemli dediğim e, zamanlardan birisi olduğu için kalitesine ya da editine, işte konuşmama, tipime falan bakmadan bunları çekebilmek ve görebilmek beni çok iyi hissettiriyor. O yüzden bunu çekmeye daha devam edeceğim. Bu şekilde olacak. Bol konuşmalı olsa bile olsun. Bence bu konuşmaları dinlemek de güzel geliyordur diye düşünüyorum. Ee, ama gelmiyorsa da yapabilecek bir şeyim yok. Şu an bu şekilde çekiyorum. Ee, yemeğimi göstereyim. Bu ilk günkü yem- yemeğimle aynı duruyor bu arada. Makarna glutensiz, o yüzden sürekli piştiğinde kırılıyor. Ben kırmıyorum. İtalyanlar bana gelmesin. <laughs> Kırıyorsun diye. Tavuğumuz var. Bugün böyle geçti. Bugün sakindi, edit yaptım, YouTube'a video koydum falan derken e, bugünümüzü bitirmiş olduk. Bu kadar. Herkese günaydın. Bugün pazar, e, dokuz Temmuz. Şimdi kahvaltı yapmak istedim ama hiçbir şeyimin olmadığını fark ettim ve canım acayip bir acayip yumurta çekti. Ee, o yüzden şimdi Esselunga'ya gideceğim. Ee, suyum bitti, su alacağım, bir de yumurta alacağım. Bugün bir plan oluşturmaya çalıştım kafamda. Ee, belki bahçeleri gezmeye gidebilirim. Parklar çünkü açık ama onun dışındaki yerler kapalı. Ee, parklar da bir tık daha yakın geldi buraya. Yani otuz dakika sürüyormuş. Ya benim için normal. Eurospin'e gidecektim fakat şarjım yokmuş. O yüzden ben dedim ki riske atmayayım. Şimdi oralardan dönemem. <laughs> O yüzden bildiğim yere gideyim. Şu an çok kalabalık ama bugün çok kalabalık. Herkes buraya gelmiş, alışveriş yapıyor. O yüzden biraz fazla kalabalık geliyor. Ee, o yüzden çok fazla galiba yine çekim yapamayacağım. Çünkü burası olduğundan gerçekten e, şu an bayağı kalabalık. Ben ne alacaktım? Şimdi şöyle şeyler aldım. Kampanyalı ürün varmış. İki tane sabun aldım. Bir marul aldım. Sandviçime koyuyorum. Bir de limon aldım. Ama bir tane aldım. İnsanlar umarım bana garip garip bakmaz. Şimdi burada kampanyalı yer şeyler var. Ha, yumurta alacağız. Yumurta alacağız ama yumurta nerede? Bunlara bak. Bir tane şef şeyden alabilirim diye düşünüyorum. Reçel.
Bunlar reçel diye düşünüyorum. Bu arada burası gerçekten e, aslında ucuz olduğu zamanlar da oluyor. Böyle indirime girdiğinde gerçekten ucuza şeyler bulunabiliyor. Ama onun dışında e, çok da ucuz şeyler yok açıkçası. E, şimdi yumurta bulmaya çalışacağım. Burada bir şey yok. Ya bildiğin işte aktüel ürünleri gibi. Burada proteinli şeyler var. Yine alsam mı? Güzel oluyor. Yoğurt yemeyi seviyorum ya. Yo- yoğurt seçeyim kendime. <laughs> Ben yine çekemedim. Çünkü ee, şöyle yanımda belli bir miktar para var. Şuraya bir girelim. Belli bir miktar para var ve onu açmamam gerekiyor. Ee, ve böyle bir anda gözüm dönmüş ve alışveriş yapıyordum. Geçtim mi acaba falan diye düşünürken geçmediğimi fark ettim. Ee, o yüzden hani onun stresiyle falan e, çok fazla çekim yapamadım ama çok e, çok bir şey almadım ama giderken çok yorulacağız. Çünkü e, bayağı altı şey dokuz litre su aldım. Çünkü çok iyi indirimdeydi. Çok iyi fiyattı benim için. Şu Smart diye bir marka var burada ve ürünleri aşırı ucuz. Alsam mı bilemedim ama yani onları alırsam yani bayağı her şekilde Smart şeysinin e, markasından ürünler var. Eğer onları alırsam bayağı az tutacak ama e, açıkçası kimsenin sepetinde görmedim. O yüzden almayı düşünmüyorum. E, şimdi yavaş yavaş kasaya gideyim. Ödeyeyim bunları. Sonra da eve doğru gideceğim. Aa bak benim beğendiklerimden varmış burada da. Ama Eurospin'de daha ucuzdu. Evet. Şunlar çok güzeldi ya. Bundan bir tane daha mı alsam? Galiba param var, bunu alacak kadar. Şu. Şu. Alayım mı? Hadi alayım. Sevmiştim ben bunu bayağı. Taşımak biraz zor olacak. Şu Arizona Tea vardı şeftalili. Onlardan al-, ondan almak istedim. Bir hem ucuzdu ve buradaki kampanyalar bir anda bitiveriyor. O yüzden onu kaçırmak istemedim. Buradayken almak istedim. O yüzden aldım. Şimdi kasaya gideceğim. Alışverişimiz bitti. on dört euro, on dört euro altmış sent tuttu. Bu kadar şey. İhtiyaçlarımı aldım. Üstüne ek olarak reçel falan da aldım yani. Ve şu su çok güzel oldu. altı tanesinde bir nokta altmış sekiz falan öyle bir şeydi. E, bayağı herkes koli koli aldı. Ama şimdi bunu taşımak <laughs> eve kadar on dakika.
Şimdi kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım. Avokadom var. Avokado tost yapıp üstüne yumurta yapmayı düşünüyorum. Ekmek ısıtmak istiyorum. Çünkü ben ekmeği öyle sade sevmiyorum. Kızarmış seviyorum. Tavada Kızartmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir de kahve yapabiliriz. Hatta size gösteririm moka potta nasıl yapılıyor, burada nasıl yapıyor insanlar diye. Bir sıkıntı var. Ben kahvemi böyle direkt yudumla içmek istemiyorum ama İtalyanlar yudumlayarak içiyor espresso içtikleri için. Ama ben genellikle soğuk kahve yapmayı tercih ediyorum. Badem sütüm var onunla birlikte. Yani ben biraz da Amerikanvari takılıyorum burada. Ekmekleri burada yapacağım. Bu avokado biraz olmamış, sertmiş. Erken açtık. Krem peyniri bayağı sevdim. Eurospin'den aldım galiba bunu, aynen. Ee, biraz yaban mersini yıkayacağım.
Şöyle bir şey aldım. Markette çok bir kırk dokuzdu. Şeker ilavesizmiş. E, reçel gibi bir şey sandım. E, kıvamı bu şekilde. Fıstık ezmesinin üstüne sürmek istiyorum aslında ama bir kıvamı bir garip geldi. E, reçel, reçel mi, marmelat mı yoksa direkt çilek mi? Onu hiç anlayamadım yani. Tipi böyle.
Şimdi yedim bunu. Ortalık biraz karışık, sorry. Ee, ve tadı böyle reçel gibi, evet, ama bizim Türk reçelleri gibi şekerli değil. Böyle güzel tipli yani.
Şimdi moka potunu yıkadım. Ee, ben bunu almıştım. Ee, Eurospin'den iki euro falan da çok ucuzdu. Ee, şimdi olay şu. Şuraya kahvemizi koyuyoruz. Buraya suyumuzu koyuyoruz. Bunu üstüne takıyoruz ve ocağa koyuyoruz.
Otobüse bindim, şimdi gidiyorum. otuz dakika boyunca otobüse gideceğim ama e, o gideceğim bahçenin önünde indirecek. O yüzden otobüsü tercih ettim.
E, bugün ilk defa bu kadar hani hiç bilmediğim bir otobüse bindim. Buralarda bilmediğim yerleri görmüş olacağım. O yüzden yola ve etrafa çok iyi bakıyorum ki neler var neler yok diye e, aklımı atayım. Sonra belki gelmek isterim. Belki güzel yerler var.
Ben geldim ama galiba bugün burası kapalı. Kapı bulmaya çalışacağım. Evet, kapıyı buldum bu arada. Arkadaymış kapısı. Şu binanın hemen önünden giriliyormuş. Küçük bir parka benziyor ama e, bir gezmek istedim açıkçası. Bir görmek istedim. Burada güzel bir park var. İnsanlar çocuklarını getirmiş. Sonra spor yapanları gördüm. Yoga yapanları gördüm. Şimdi şurada bir yürüyüş yapacağız. Şöyle gidelim. Bir çember çizelim. Ön tarafta da girişi varmış bu arada, görmemişim. Neden beri arka giriş var diye yanlış bilgilendiriyorum. Burada insanların e, fotoğraflarını görmüştüm.
Böyle güzel bir bahçe ya. Yani güzel bahçeleriyle ünlü bir şehir sonuçta. Bir tanesine geldim, iyi oldu. İnsanlar burada rahatlıyor. Pazar gününün keyfini çıkarıyor. <laughs> Balıklar varmış bu arada arkadaşlar. Pis su ama bayağı balık var burada. Tiplere bakın. Ee, gittiğim bahçe çok küçük bir bahçeydi. Ee, güzel bir balıkların yüzdüğü göl vardı. Zaten gösterdim biliyorsunuz. Şimdi e, ona yakın on dakika uzaklıkta olan başka bir bahçeye, turistik bir yere gidiyorum. Ee, bakalım orası nasıl? Orası da açık gözüküyor. Kamerayı sürekli kapayıp açıyorum ama sürekli aklıma anlatacak bir şeyler geliyor. Burası da sakin bir sokak olduğu için hadi burada size bir şeyler anlatayım. İlk önce mutlaka buraya gel gelecekseniz turistik olur ya da yine benim yaptığım gibi Erasmus olur. Mutlaka ama mutlaka rahat bir spor ayakkabı alın. Ee, ve insanlar dışarıda sandalet giyiyor ama böyle benim sandaletlerim çok fazla yirmi bin adım atmaya uygun bir sandaletlerden değil. Rahat bir spor ayakkabı kesinlikle alın. Şapka alın. Ben şu an takmıyorum ama bence alın. Ee, şapkam var ama onu takasım gelmedi. <laughs> Kıyafetimle uygun değil. Burada müze varmış ama müze bugün kapalı ama bahçesinde insanlar oturuyor, dolaşabiliyorsun. Yani gerçekten Apple yine yapmış yapacağını. <laughs> Şuraya bakar mısınız? Delireceğim, çok güzel duruyor. Herkes buradan böyle garip bir pizza alıyordu. Ben benim de canım biraz hani acıktım. O yüzden e, salamlı bir tane aldım. Bakalım nasıl. Hiç de görmemiştim bunu TikTok'ta falan. <laughs> Hep de TikTok'u baz alıyorum ama e, her bayağı kalabalıktı önü. Bir deneyeyim ne olacak dedim. dört seksene bir böyle kızarmış bir pizza yiyeceğiz galiba. Ettiğim gibi bir şey çıktı. Bunu e, kızartıyorlar. E, içinde pizza malzemeleri var. Şimdi yiyeceğim. Ee, bir ta- iki tane oğlan var, Finlandiya'dan gelmişler. Onlarla <laughs> konuşuyorum. O yüzden onlarla yiyeceğiz büyük ihtimalle konuşa konuşa. Pizza yediğim yerde iki tane çocukla tanıştım. Ee, Finlandiya'dan gelmişler. İki gündür buradalarmış. İşte konuşuyorduk ayaküstü ya, e, yemeğimizi yerken. Sonra dediler işte bir yer önerir misin? Ben de Chinatown'u önerdim. Şimdi birlikte <laughs> Chinatown'a gidiyoruz. Şey dedim, hani sıkıntı yoksa size katılabilir miyim dedim. O da tabii katılabilirsin dediler. Ee, şimdi Chinatown'a gidiyoruz.
Should I get in front of the camera?
Yes, you can come in. He's <laughs> Hello.
Hello. This is this is Philip. This is Onne. And we're breaking into the car.
<laughs> No, we, we are not. <laughs>
We are, we are. You to the police.
Merhabalar. Ee, şimdi tan- tanıştığım çocuklar beni durağa bıraktı. Ben de tramvaya bindim. otuz dört dakikalık bir yolculuğumuz var. Çok tatlılar. Çok konuşuyorlardı. <laughs> Güzeldiler yani. Ee, bugün onlarla geçirdiğim için mutluyum. İngilizce pratiği yapmış oldum. Ee, İngilizceler de iyiydi gerçi. Benim gibilerdi İngilizce seviyeleri. Öyle olunca iyi anlaştık. Konuştuk, yürüdük, sporumuzu yaptık. Sinekler tarafından ısırıldık. Ee, ama şimdi evimize gidiyoruz. Sağ salim gideriz inşallah. Bu sefer tramvay bozulmaz inşallah. Çünkü ben ne zaman binsem tramvaya bir şeyler oluyor. Bak geldiğimden beri üç dört kere bozuldu. Ve yürümek zorunda kaldık. Umarım bu sefer böyle bir şey olmaz ve sağ salim eve ulaşırız. Güzeldi bayağı. Chinatown'da biraz e, bir şeyler içeceğimizi falan düşünmüştüm. Hani ben mesela bubble tea falan içebilirim diye düşünmüştüm ama çok e, yeni yemek yemiştik o pizza şeysinden. E, o yüzden başka bir şey içesim gelmedi. Bugünü market alışverişi artı gezmedeki harcamalarımla yirmi beş euroya kapattım. Bence iyi bir kapanış oldu. on dört euro zaten şeye tuttu. on buçuk euro da, e, tam on euro tuttu pardon. Tam on euro da e, gezmeme harcamış oldum. Şimdi eve gidelim artık.